Yola çıkmıştım, ana yola çıktım. Yol kenarında gördüğüm e, kurt mu köpek mi tam olarak e, fazla yakın olmadığım için tahmin edemedim. Yakınlaştığımda kurt olduğunu fark ettim. Oradan biraz takip ettikten sonra yaklaşık bir üç yüz metre ileride e, videoya aldım. Kurdun önce merkeze doğru gittiğini gördüm. E, oradan sonra e, kendisini yola, yolun ad-, aşağı tarafına inip ovaya doğru gittiğini gördüm ben. Tabii bu kurdun, e, bu zamanda, bu va-, e, saatlerde burada olmasının ne kadar tehlikeli olduğunu, e, eminim bizler de biliyoruz, sizler de biliyorsunuz. Hayvan sahiplerinin bu konuda dikkatli ve, e, uyanık olmaları gerekmektedir. E, mümkün mertebede zarar verilmemesi gerekmektedir bu hayvanların. Sonuçta aç oldukları için buraya gelmekteler.
Bizim koyunumuz var, çiftliğimiz var. Ama çok zordur, beslemek çok zordur. Ha, çok kurtlar var bu sene. Hepsi dağda inmişler, buraya gelmişler, saldırıyorlar bizi. Kimse dışarı çıkmasın. Ha, koyunları da bırakmıyoruz, gitmiyoruz bir yere. Bıraktığı zaman ahırın içine giriyorlar, telef oluyorlar. Geçen gün burada üç dört tane bulduk. Geçen sene de on beş tane kurt yedi bizimkiler hayvanlara. Ama bu sene inşallah ziyan vermiyoruz, vermiyoruz da bizim köpeğimiz var. Bu sene çok güçlüdür köpekler. Ama ne yapak? İnsan, işin işin gerçeği de insan biraz dikkatli olmalı.